Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Proboys. Beklediğiniz gibi. Uzun bir zamandır video çekmiyordum. Sadece en son bir tane bug göstermiştim. O gerçekten arkadaşımın dediği gibi şey kupasından oluyormuş. Mesela hani şu renkli bir tane kupa var ya. İşte ondan alınmıyormuş. Ben de denedim. Başka bir tane karakterle denedim. Gittim El Primo aldım. Denedim. Gerçekten öyle oluyormuş. Ben de sonra okey dedim. Ondan sonra ise şimdi ben sizlerle birlikte BS çıkıyorum kardeşlerim benim. <laughs> Ve ana hesaptan oynayacağız. Ha, ortadaki karakteri kasacağız. Yani kasmayacaksa işte 400 kupa yapacağım bunu. Bu arada arkadaşlar benim kulübe gelmek isteyenler gelebilir. Dur ben bir hesabı gireyim ilk önce. Arkadaşlar bakın. Buradan girebilirsiniz. İster mesela yani söyleyeyim bana. Yazın benim yani bu videonun yorumlarına yazın. Abi ben hani nasıl desem kardeş ben grubuna girmek istiyorum de diyeyim, ben kendimi bile atarım. Bu zaten benim. Kendimi atabilirim. Kardeşimi atabilirim. Bunu da atabilirim. Yeter ki siz gelin. Yani istediğim kişiye atarım. Mesela kendimi atmam ama şunları atabilirim. Yani sizin için her şeyi yaparım. O kadar abuk sabuk şeyler düşünme ya. Yapma o kartı. Neyse. O da kartı sapıklığa gitmiyor. Tek hesaplaşma. Sen kimsin benim çıkısını? Neyse. Duyduğunuz gibi benim yoruma yazın. Yani 30 kişiyiz. Ama hızlı olmanız gerek ha. O. Oha oğlum 1, 2, 3 kişi sadece. Şunu öldüreyim. Bot. Sen kime geliyorsun? Baro. Ben bir damarım. <laughs> Neyse bunu kasmayalım. Çok da abartmaya gerek yok bence. Aşamalı oynayalım, ne dersiniz? Surge'i ben Surge neydi lan? O da kadar girmiyorum, düşünün arkadaşlar.
Mesela nasıl desem, ben oyuna çok fazla girmiyorum biliyor musunuz? Eskiden hiç girmiyordum. Sonradan girmeye başladım arkadaşlar. Öyle. Edgar'a bakmayın. <laughs> Edgar'a bakmayın. Neden Edgar'a bakmayın? Çünkü eskiden onu kötülemiştim. Niye Edgar'a takıyorum söyleyeyim mi? Arkadaşlar kupa kasmak için. Kupam yoksa anan bak seç bir tanesini. Merlin severim belanı Merlin. 2 saat beklettin bizi ya. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Hiç ev vlogu istediniz mi benden? Hani ev vlogu çıkabilir mi sizin için? Bu ben niye söyledim şimdi? Söylememin sebebini açıklayabilmem için bana like atın. Şaka şaka oğlum. O da karda. Hayır ben burayı katlayacağım zannettim. Nasıl? Arkadaşlar arkada müzik olsun mu? Gel gel yer tuz, yer tuz severim ben. Abi abi abi. Ölüyorum. Ama neden ölüyorum? Kafa güzel ama nasıl güzel biliyor musunuz? Arkadaşlar kafa güzel ama nasıl güzel? Çok güzel biliyor musun? Arkadaşlar mesela ya kaybediyorsun ya. Sizin oynayacağınız oyun. Hayır, no no no, wait wait wait, fuck is that, wait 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 wait. Ortayı bayağı bir korumamız lazım. Ortayı koy, koru, ortayı koru, ortayı koru. Ben koruyorum. Koru koru koru. Koru koru. Koru koru. Koru koru. What the fuck is... Hayır, no. No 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 no. Kaybettim. Kaybettik. Kaybettik. Hay Allah. Ben çok güzel oynadım. Ne oldu? Bu arada ben dislike kullanmıyorum. Hani benim dislike kullanma amacım yok. Yeni bir isim mi gelmiş lan? Molino kulüp. Molino ne lan? Molino ne? Neyse. Aşamalı kazmayalım. Savaş topu kısmı. Ben savaş topunu güzelim ama bunu kullanmak istemiyorum. Seni kaçtım. Seni seçtim Pikachu.
Bir de arkadaşlar benim çok mantıklı, yani ben çok zeki olduğum için bu elden sonra size bir şey göstereceğim. Aklıma öyle bir şey geldi ki, tamam mı? Dilendim bildiğin lan. Grubuma dilendim biliyor musunuz? Nasıl mı? Neyse göstereceğim birazdan. Öleceğim lan, öleceğim. Öleceğim. Çim çim. Tutarsınız siz adamsınız. Tarafsızsınız, tutarsınız hadi. Abi abi bak acı acı. <gasps> Acı abi acı acı. Acımadı. <clears throat> Tövbe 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 tövbe. Ortaya gelsenize bir. Bomba ki. Bomba ki. Yanıyorum ki. Topu aldım ki. Gidiyorum ki. Arkadaşa pas attım ki. Hadi be. Hadi ki. Hayır ki. Sen de o ki. Heh, aferin ki. <laughs> K K K. Çıkı çıkı B K. Hadi hadi. İdiş Naviga. Çego. İdiş Naviga. Hadi. İdiş Naviga. Tit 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 tit. Lan adamı ölmedi. Adamı öldürmem gerekiyor. Hayır. Ben ne yaptım? Adam bana attı. Ben az kalsın gol atabilirdim. Gol atabilirdim. <laughs> Help me. <laughs> Yeah. Fuck you bitch, yendim yeah. Kalleş de lan. Neyse. Süper Ender. Allah bari seyircilerin önünde bir şey yapsaydım. Neyse şimdi kulüpteyiz ya. Ben başkanım. Görüyorsunuz şurada bir şey var ya. Burada herkese yani mesela ben burayı ne yazarsam onlara gidiyor. Yazmayayım, boş yere yazmayayım da. Gelen kutusuna bakın. Okuyayım size. Selamünaleyküm mümin kardeşim. Allah rızası için kanalıma abone olur musun? Kanalın ismi Proboys 123. 52 abonem var. Ona abone ol LTF. Yani lütfen Allah aşkına. Lütfen. Yazdım. Siz de abone olabilirsiniz. Vallahi fakir. Savaş topu falsolu. Lan falso mu atıyoruz biz? <clears throat> Arkadaşlar, ben bir şey fark ettim. Hiçbir YouTuber videoda hiç tuvalete gelmiyor. Fark ettiniz mi bunu? Değil mi? Arkadaşlar, benim tuvaletim geldi, gitmem lazım demiyor hiç. Fark ettiniz mi? Ben fark ettim bunu şimdi. Adamlar atak yapıyor. Farkında mısınız bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar ağzımıza ediyorlar. Neyse. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim. Vallahi şu an telefonu yiyesim geliyor. Bir adamlara bak, bir de bize bak ya. Oh shit, oh, nereye geliyorsun, nereye gel? Da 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 da. Aa, bak severim. Canım çok az. Ölüyorum. Help me. Çikite. Bana at, at ya da bana atma. Atma bana. İyi ki bana atma dedik, biliyor musun? Adam kendisi gol olmak istedi galiba. Öldü. Uzaklaştırın onu lütfen, please. PLS. Hani, hayır hayır, o şu sen nereye? Hadi. Al, aldım. <laughs> Çat çat çat. La oynasana. Çey oynasana. Adama bak. İkisi bir yere uçup duruyor. Hadi sen de değil o. Ben de dedim. Ben dedim. Ne dedim? Ben sen de değil o dedim ben. Ama hayır hayır, geliyor geliyor. Hadi uzaklaştırdım bak. Adam mı da attı ben ona. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Ya ben tam ya sen <laughs> uzatmala kalmak istiyordum. Az önce ben hani YouTuber'la tuvalete gitmiyor dedim ya. Şu an benim gitmem lazım. Görüşürüz. Ben geliyorum hemen, bekleyin.
Ben geldim. Neyse arkadaşlar, şuna kasalım da. Allah aşkına çok merak ettim. Şunları izlemek istiyorum. Sizin de inşallah izniniz varsa. He. Adam şey Brawl Pass almış ya. Brawl Pass Plus almış. Biz hani Brawl Pass bile alamayız. Acaba annemi yavrup da Brawl Pass alabilir miyim? Hatta Brawl Pass Plus. Plus. Ben bunu izlerken bir çıkırdı çıktırım valla. Arkadaşlar neyse. Şimdi bir gün hiç unutmam. Şimdi. Bir saniye. Neyse. Şimdi biz arkadaşlarla el açıyorduk. Tamam, bizim karşı takım 3, biz 3, tamam, knockout. Knockout'ta kaldık. Ondan sonra bizimkiler öldü. Tek ben kaldım Surge'le. Ben de ne yaptım söyleyeyim mi ya? 3 vs 1 attım. Kazandım lan. Karşı takımda Ames. Ames'i Crow'u hatırlıyorum. Öbürküsü neydi hatırlamıyorum. Colt muydu? Öyle bir şeydi işte. Hay alacağım şeyi sevem. O bizim. O bizimdir lo. O bizimdir lo dedim ben. Ha, görme onu. Allah aşkına görme onu. Ben onu kendi emeğimle aldım. Alın onu. Ya gördüler. Aldı ya ya. Al.
Gel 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 sen. Aa bak canım az. Canım az. Arkadaşlar canım az ya, ne yapsam. Böyle konuşmamı seviyor musunuz? Seviyorsanız her zaman böyle konuşabilir misiniz? Sesimi değiştirmem çok güzel oluyor. İleride animasyoncu olmak çok isterim. Hadi düş be. 2 saat düşmedin. Al. Biz yeniyoruz. Hala bir tane almışlar köpekler. Hadi düş düş. Allah aşkına Mars'tan mı gidiyorsun? Anlamadım ki. Canım az bak. Canım az diyorum hala gidiyor ya. Düştü düştü düştü. Öldür öldür öldür. Chat chat chat. Bizimki bizimki. Bak canını ben azaltıyorum, bizimkiler alıyor. Allah aşkına. Gel sen benimsin. Benimsin. Aa, hadi. Kalp. Nasıl yıldız oyuncu olan? Canını ben azaltıyorum. Adamlar alıyor gidiyor. Alıyor gidiyor. Lan benden sanki alışveriş yapıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah. Bunları nasıl alacağız Allah aşkına ya? Ne zaman bitecek bunlar? Arkadaşlar bir de şey diyeyim. 3000 kupadan altında olanlar gelemeyecek. Oğlum başkanım. Ama 6. sıradayım. Arkadaşlarda da ben 10.000. sıradayım. Düşünün. Herkese çakmışım da. 1025 sıfır. Birlikte zafer. Oo oğlum birlikte zafer dedim. 25 var bende. 6 0 0 0 0 0 0 0 0 0. Bu töremem. Ne? Bu kim arkadaşlar, sileyim mi? Benim kuzenim. Kuze kuze. Anlarsınız ya, kuze kuze. Mustafa. Ha bu da şey benim arkadaşlardan. Bunu ben de tanımıyorum. Ha bu da benim anneannemin hesabı. Benim bu telefonda şarjım bitmişti. Ben de gittim anneannemin telefonuna oyun yükledim. Bu benim komşumun çocuğu. Allah aşkına bu kim? Töbik döner. What the fuck is that? Vallahi bunu bilmiyorum ya. Kaldır şunu. Dur lan, kaldırmadım. Kaldır.
Bu ise benim nasıl desem arkadaşım gene ne bekliyordunuz arkadaşım? Arkadaşım sahne. <laughs> Bunu da tanımıyorum. Bu benim Berat abim. Çekiyorum bunların şu iki ön dono mu? İşte o kimse tanıyorum. Benim bebeklik arkadaşım maalesef kız olduğu için. Yani kız olduğu için nasıl desem, yani bebeklik arkadaşım kız olduğu için anime dizileri, yani şöyle diyeyim, Koreli şeyler izliyor. O da Endone diye bir şey bulmuş, ona koymuş. Bir de kalp kalp yapmış. Onun sorunu ne ben de bilmiyorum. Bu da <clears throat> Kral Ramo. Oğlum ben niye tanıtıyorum? Kimse bana tanıt demedi ki. Neyse oyuna dönelim. Ama tanıtmamı istiyorsunuz. 5 like istiyorum. 5 like istiyorum. Pardon, 5 like istemiyorum. Yorumlara yazmanızı istiyorum. Ve bir tane daha Brawl Stars videosu gelsin demek gelsin istiyorsanız bu videoya tam 6 lan. Hadi. Hadi 6. Çok az. Gaz veriyorum abi. Kaç dakika oldu? Benim esprilerim ne de çok kötü. Oo oğlum. Ölür ölür ölür. Ya ben öldür diyordum siz değil. Hayır ben niye ölüyorum ya? Sadece almanın suçu arkadaşlar. Vallahi suç ya. Hadi amine. Hadi git artık, git git. Kafayı yiyeceğim Allah aşkına. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Hatta kafamı yemeyeceğim, elimi yiyeceğim. Al lan bunu. Hadi siz de beyler. Ben vallahi dışarı vlog mu çeksem? Yüzümü görmek istiyorsanız göremezsiniz. 30 milyon olmak istiyorum.
Adamlar kazanıyor lan. Seni öldürürsem öldürürsem. Hadi öldüreyim. Bizim kazanacağımız Elis. Neyse. Bugünlük video bu kadar olsun. ROG. 21 dakika. İyi. Görüşürüz be.